Hak, hukuk, adalet! Hak, hukuk, adalet! Türkiye hukuk ve demokrasi tarihine kara bir leke olarak geçecek hukuksuzlukla karşı karşıyadır. Son günlerde yaşanan gelişmeler ülkemizde hukukun üstünlüğü ilkesinin rafa kaldırıldığını gözler önüne sermektedir. Anayasamızın en temel ilkeleri çiğnenerek halkın iradesiyle seçilmiş belediye başkanları görevden alınmakta, barolar sindirilmeye çalışılmakta, yapılan hukuksuzlukları ifade eden avukatlar yine hukuksuz bir şekilde gözaltına alınarak haklarında soruşturmalar başlatılmakta, hatta tutuklama kararları verilmektedir. Biz avukatlar hukukun üstünlüğünü, savunma hakkı ve adil yargılanma ilkesi için, hukukun üstünlüğü için sonuna kadar mücadele edeceğiz.
Hak, hukuk, adalet! Hak, hukuk, adalet!